Arkadaşlar merhaba. 1 Mart Çarşamba günü Hong Kong Happy Valley'de 7 koşulu bir program var. Gerçi orada 10 koşu olsa da TJK 7'sini aldı. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu 7'li plasenin ilk ayağı. Aynı zamanda sıralı beşli bahis oyunu da oynanabilecek 1650 metre mesafeli yarışta 6 atı eşit şanslı olarak görüyorum. Performanslar birbirine çok yakın. 8, 10, 5, 3, 7 ve 6 numaralı safkanları eşit şanslı olarak görüyorum. 8, 10, 5, 3, 7, 6. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak Happy Valley'de saat 14.15'te 1650 metre mesafeli yarışta 12 safkan yarışa kayıtlı. 2 tane tekim olacak 4. ve 5. ayaklarda. Diğer ayaklarda da sürpriz aramayı tercih ettim. Buradaki önceliğim 11 numaralı Cheater Pins olacak. Rakipleri 1 numaralı H Dragon, 5 numaralı Six Generation, 9 numaralı Happy Jaja son iki yarışını 7.likle bitirmiş olsa da çok yakın ara bitirdi. Bugün için sürpriz yapabilir burada. Son olarak da 2 numaralı Exuberant. Yine şablonuma yazdığım safkanlar 11, 5, 11, 1, 5, 9 ve 2 buradaki sıralamam oldu arkadaşlar. Üçüncü koşu 1200 metre mesafeli handikap koşu. Burada da 6 at değerlendirmemi aldım. Sıra numarasına göre 1 numaralı safkan Hazy Trobellion, sonra 2 numaralı safkan Lucky Gold, 9 numara A. Emeric the Spesco, 10 numaralı Ace Talent, 11 numara Loris ve 12 numaralı Happy Trio. Eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar 1, 2, 9, 10, 11 ve 12. Dördüncü koşuya geldiğimizde uzun mesafeli bir koşu, 2200 metre mesafeli handikap koşu. Burada da sıra numarasına göre söyleyeceğim. Zor bir yarış, yine sürpriz bir sonuç çıkabilir. 3 numaralı Happy Angel, 4 numaralı Vinci, 5 numaralı Forever Glories, 6 numaralı Wonder Years, 7 numara Management Fox, 8 Rich Goal, 9 Regent Master ve 10 numaralı Starship 8. Yine eşit şanslı gördüğüm safkanlar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Beşinci koşuya geldiğimizde 1200 metrede koşulacak koşuda 12 safkan yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim safkanda Vincent Ho idaresindeki 1 numaralı Right to Arion olacak. Maiden'dan çıktıktan sonraki yarışını ölçü almıyorum. Beşinciliği biraz kötü ama daha önceki yarışlarında derece olarak baktığımızda gayet iyi dereceleri var. Bugün içinde bu rakiplerini geçip kazanmasını bekliyorum. 1 numara için tek diyorum arkadaşlar. 6. koşu altılı ganyanında 5. ayağı yine 1200 metre mesafeli yarış. Burada da yine tek olarak önereceğim bir safkan var. O da Zac Purton idaresindeki 2 numaralı Hos olacak. Yarışları oldukça tatminkar. Tabi burada 1 numara da çok iyi. 1 ve 2 derece ve koşu olarak rakiplerinden bir tık önde ve birbirlerine de çok yakınlar 1 ve 2. 2 numara özellikle çok gerilerde takip ediyor ve bariyer dibini tercih ediyor ataklarını yaparken. Yani bir şanssızlık yaşamaz, önü kapanmaz ise sonlardaki etkili atağıyla yarışı zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. 2 numaralı Hos için tek diyorum. Son koşuya geldiğimizde 16.45'te başlıyor son koşu, 1000 metre mesafeli sprint yarışı. Burada da 6 at yazdım değerlendirmeme. Sürpriz bir sonuç çıkabilecek yarışlardan biri. Yakın performanslara sahipler. Önceliğim 9 numaralı Season Wit oldu. Sonra 2 numaralı California Deeply, 7 numaralı Georgius Vitality, 1 numaralı Special M, 3 numaralı Classic Unicorn ve 4 numaralı Atomic Force. Son yarışları kötü olunca geri alınıp tekrar hazırlandı. Burada sürprizleri öneriyorum. Sıralamamda 9, 2, 7, 1, 3 ve 4 oldu son koşuda arkadaşlar. Değerlendirmelerimi de bitirmiş oldum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.